Sizlerle birlikte Roblox'ta Blox Fruits oynamaya devam ediyoruz. Bugünlerde çok çok video çekmiyorum. Bu sefer bir video çekeyim dedim Blox Fruits olarak. Arkadaşlar, dün Falcon yedim. Falcon demeyelim de Eagle yedim arkadaşlar. Envanterimde zaten bir light var. Eagle'ı kasacağım arkadaşlar. Birazcık eğlencesine kastım. Kasayım dedim. Tam tamına 91 level yaptım. Şimdi videoya güzel bir başlangıç olarak Fruit'imizi açalım. Fruit açacak kadar fazla paramız var zaten. Zioles abicim bak. Leopard çıkan gün gibi güzel bir meyve verirsen sevinirim. Hadi bakalım şansıma. Ah be şansım. Sadece bu geldi. Bir dakika, benim envanterimde bu var mı? Yokmuş. La. Tamam, yokmuş. Arkadaşlar, şimdi ben kasacağım yere gideceğim. Eagle'la birazcık şöyle bir Master kasayım. Oraya gideceğim. Oraya gidebilir miyim lan reset atarak? Aga bilmem valla. Arkadaşlar şey yapacağım. Ben videoyu şey yapacağım. Yani bildiğiniz gibi videoyu duraksatacağım. Ben oraya gittiğimde videoyu açarım. Siz rahatlıkla izleyin diye. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. <laughs> Devam ediyor. Şimdi bu sefer Mastery kasacağım. Falcon'a Mastery falan kasacağım arkadaşlar. Bu Falcon'u yedim. Şimdi de kasma zamanı. Levelimi de yükselteceğim arkadaşlar. En son arkadaşlar ben Roblox'a VPN'siz girmiştim yanlışlıkla. Nasılsa bilmiyorum ama. Şimdi de girmiyor yani. VPN'li girmek zorundayım. Herhalde şöyle olmuştu. Ben şimdi VPN'i açmıştım, sonra kapatmıştım. Öyle oldu herhalde. Çünkü en son bir Roblox'u güncelleştirmiştim. Şöyle ve pot. Falcon'un işleyebiliyor yani. Falcon'a da işleyebiliyor arkadaşlar. O en kötü şey işte ya. İşlemeyenler kötü oluyor bazen. Ama işlemeyenler derken T-Rex, Mamut falan demiyorum. Bunlar bayağı iyi. Yani diyorum ki Rocket, Spin öyle gibi meyveler daha kötü oluyor onlarda. Aa, oradaymışlar. Ben göremedim bunları.
Hop. Zın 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 zın. Hop. Pat. Eagle aslında yemiştim bilgisayardaki hesabımda. Bilgisayardan da oynuyorum ben. Ondan da bir gün video gelecek. Ondan da oynarken falan bu özel güçleri aldım. Üçüncü özel güce kadar geldim. Bunda da üçüncü özel güce kadar geldim. Hayır, benim en çok istediğim şu meyve bildiricisi. Dark Blade. Hızlı botlar. Sonra bu kadar. Evet, bu kadar. Bir de tabii ki de bildiğiniz gibi en iyi meyve olan ejderha meyvesi. Ejderha. Doğdular mı? Doğmuşlar, tamam. Hızlıca şunları şöyle vurayım, bana gelsinler. Hop. Gelin gelin. Bedava sanki para dağıtıyormuşuz gibi geliyorlar lan. Çok değişik. Zınk. Benim şu anda en sevdiğim özel güç birinci özel güç aga. Ben çok iyi vuruyorum böyle. Zınk zınk. Birazcık da garip olabilir ama bu da video çok sıkıcı olacak gibi gözüküyor. Sadece Mastery kasacağım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? <laughs> Birazcık saçma oldu sormam. Kılıcım hala katana bu arada. Katana gariban kılıç. İlk kılıçlardan. Böyle. Mastery'sini falan kasacağım. Light gibi olacak bu da. Mastery kasarken falan Light'ı Mastery'sini hepten kastığımda bayağı sevinmiştim. Hala da seviniyorum. Çünkü en iyi özel gücü bence en sondaki özel güç olabilir de. En iyi özel gücü o zaten. Ve ikisinde tabii ki de en iyisi üçüncü. Dur, üçüncü diyorum. Dördüncü özel güç, evet. Birazcık saçma konuşabilirim arkadaşlar. Okuldan daha yeni döndüm. Çok yorgunum. Her zaman sizi düşündüm. İlk video çekeyim falan. Bu aralarda video gelmiyor. Hadi bakalım sizin şansınızda video geldi. Hadi bakalım. Ama ben bununla fazla iyi kombolar yaparım arkadaşlar. Şöyle vururum falan. Ama ilk önce hepten şey yapmamız lazım. Bir tane Falcon'u hepten güçlendirmek lazım. Bütün özel güçleri açmamız lazım. Uçarak yapmamız lazım bir de. Uçarak da önemli, evet. Uçarken falan kullanabiliyoruz.
Bayağı iyi ya, bayağı iyi. Eskiden arkadaşlar Falcon bayağı kötüydü ve ben eskiden Falcon'u yemiştim yanlışlıkla. İyi bir meyve zannetmiştim. Light'ım gitmişti. Çok iyi bir meyvem gitmişti light olarak. Ben ona çok iyi meyve diyordum. Sonra yanlışlıkla yemiştim. Falcon'a baktım. Bayağı kötüydü. Oğlum kasmak hem çok zordu bana göre. Şuna bak. Şimdi rework geldi. Rahatız arkadaşlar. Ben dedim eskiden arkadaşımla konuşarak oynarken bence Falcon'a, Gravity meyvesine ve bariyere gelmesi lazım demiştim arkadaşlar. Vallahi gelmesi gereken fruitler de bunlar zaten. Gerçekten çok saçma fruitler. Çok saçma şey özel güçleri vardı ve şimdi çok iyi, çok iyi özel güçleri var ve artık kötülenmiyorlar. Evet. Mesela Creation Fruit benim bilgisayardaki hesabımda var. Kullanıyorum da. Ve bununla da Eagle kullanıyorum. Evet, Eagle. Benim tek hayalim ne biliyor musun? Video şansı. Biliyorum video şansım çok yüksek. Videolarda fruit açıyorum. İyi fruit gelmişti hatırlıyorum. Leopard gelmişti. Sonra videoyu başlamadan önce Yeti gelmişti. O hesabım çalınmıştı. Çok üzüldüm var ya oğlum. Çok üzülmüştüm ya. Yeti meyvesiyle falan trade'lenecektim. Belki yanlışlıkla bir kütüsünü alabilirdim söyleyebilirim ama almak da biraz imkansız. Hesabım çalındığında da gitti güzelim Leopard. Gitti güzelim Yeti. Oh, kaç Robux'luk şeyler bunlar hatta. Şu kullandığım meyve bile çok fazla Robux'luk söyleyebilirim. Yani 900 980'lerde falan gibiydi. Yani Zioles'te yani Uzot, Ripindra, Zioles. Bunların hepsi birazcık şey yapmış olabilir. Birazcık Robux almak için böyle bir şey bulmuş olabilirler. Ama bana göre bence bu meyveler bu kadar fiyatlara satılmamalı arkadaşlar. Diyebilirim gerçekten. Şuna bak, 2300 Robux, 2000 Robux. Kimde olabilir ki 5000 Robux? Olabilir, YouTuber'larda falan olabilir ama kimde olacak diye biliyorum. Şu Robux'lara bak. Sadece en 50 Robux'un varsa roket alırsın. Roket de git zaten en kötü. Perament ya perament bir şeyler bir şeyler işte. Onu alıyorsun. Sıkıldığında roket perament kullanırsın işte bir şeyler. Ben neden permante <sighs> boş ver. <laughs> Biraz saçmaladım. Geliyor, geliyor. Ben ne diyorum oğlum, ne geliyorsun? Ben bunları kolayca öldürürüm.
Hadi hadi hadi. Bu özel gücü seviyorum. Bu özel gücü seviyorum. Nokta. Buna iyi kombolar yapılır. Yok kardeşim. Bir canı olana da ölünmez yani. Söyleyebilirim. Ben neden ölüyorum? Öldüm bilin ya. Gerçekten bir canlı bir kişiye ölen ilk kişi Asaf Yenilmez değil tabii. Bir sürü insan vardır. Evet. Bir sürü insan vardır. Ve görev tamamlandı. Bir sürü level atladım. Video burada sona ermedi. Sadece söyleyeyim dedim. Ve devam ediyoruz tabii. Biraz Mastery kasmam birazcık saçma oldu ya. Evet, videoda birazcık saçma oluyor arkadaşlar. Sadece Mastery kasıyorum. Kim izler ki? Kendimi de kötülemem şaka mı? Yani boş ver, bana göre saçma geliyor bunlar. Birazcık da aklıma bir şey gelmiyor. Konuşsam daha iyi olacak ama. Aslında ben çok konuşan birisiyim. Hem de sessizim tabii. Short videoları belki bu videoyu editleyebilirim de. Evet. Bu videoyu editleyebilirim arkadaşlar. Söyleyebilirim. Editleyebilirim. Editlemeyi tabii ki de CapCut'tan yapacağım. Güzel yapacağım. Yapmayı da düşünüyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Siz benim videomu izlerken reklam gelirse benim kanal büyümüştür demek arkadaşlar. Çünkü reklam gelen YouTuber videolarında çok iyi aboneleri, çok iyi bir YouTuber ve tabii ki de iyi içerik üreten bir YouTuber olmuşum demektir. Yani videomda size reklam geliyorsa öyleyimdir ama biraz öyle sayılmayabilirim. 700 abonem var ama belki olabilir, bilmeyiz. Blox Fruits oynarken en çok yaptığım şeylerden bir tanesi insan öldürmek. Evet. Bir insanlarla PvP yapmak. PvP yaparken de öldüğümde sinir krizi geçirip kaç kez ölüp ölmem. Tabii ki de öyle oluyor her zaman. Bazen de sıkılıyorum. Boş boş yerlere vuruyorum. Bir şeyler yapıyorum. Çeşme şehrine gidiyorum. Oradaki boss'u kesmeye çalışıyorum. Güzel eşya gelmesi istiyorum. Ve hepsini havaya uçurdum az önce. Bu özel güç bayağı OP. Söyleyebilirim. Görüyor musun? Oo. Bana. Hadi gözümü kestirdim. Bunu öldüreceğim ilk önce. Hop. Öldürdüm.
Ya enerjim yokmuş. Zınk ve zınk. İşte böyle combo yapılır efendi. Ama combo birazcık çok az oldu. Evet efendi, çok az oldu. Çok az. Para kasabilirim arkadaşlar. Para kasarak böyle şeyler almam lazım. Böyle kılıç falan almam lazım. Mesela şu 750'lik kılıç var ya. Ondan alabilirim mesela. O güzel. Evet, o güzel arkadaşlar. Alayım mı sizce? Yorumları yazın. Bir dahaki videoda yaparım yani, söyleyebilirim. Yaparım. Neden ben her zaman söyleyebilirim bir şeyler bir şeyler diyorum. Öyle saçmalıyorum arkadaşlar her zaman. Ben öyle takmayın. Yorumlarda belirtin. Kılıç güzel, evet biliyorum özel güçlerini. Kılıç çok eğlenceli ama büyük vuruşlar yapmıyor. Sadece donduruyor böyle şat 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 çek. Yanlış anlamda değil bu arada. Böyle şat pat gibi vuruyor yani, bayağı iyi. Hem bir sürü insan PvP'de kullanıyor bunu. Mesela noob'san kardeşim, PvP noob'usun diyebilirim sana. Onu al geç. Hem kılıcını kullan hem özel gücünü kullan. Sana PvP prosu derler zaten. Mesela bak, benim zaten kılıcım çok kötü. Kılıcı kötü olanın da ne diyeyim yani. Neden ben bu özel gücü boş boşuna kullandım? Bazı şeyleri yanlış yapabiliyorum arkadaşlar. Bu aralar çok fazla video gelmiyor. O yüzden bir video çekeyim dedim. Adamı aşağı attım. Harika. Bazen Eagle'ın en sevdiğim bölümü bu M1'i işte. Uzaktan böyle bak, çok uzaktan vurabiliyorum. Bak ta buradan vurdum biliyor musun? Ta buradan vurdum. Ben bu özel gücü birazcık daha öğrenmem lazım, söyleyeyim. Ben bunu video dışı birazcık daha kassam iyi olur. Çünkü ben bu özel gücü bayağı iyi olacak. Şu anda benim görevim bitti değil mi? Hala ben böyle boş boşuna adam öldürüyorum. İşte bu benim sıkıldığım anlamına geliyor. Ama video çekerken böyle çok sıkıcı olmamamın sebebi, ben SA2'ye geçtiğimde adamlarla trade yapmayı videolarda daha çok seviyorum ama SA2'ye daha geçeceğime daha çok var.
Ve benim daha 700 level olmam lazım. <laughs> Benim neler? Bir sürü hesabım çalındı. Bu hesabın çalınmasından hala hesabım çalınmaya devam ediyor. 7 tane hesabım çalındı. Bir tanesi banlandı. Doğru düzgün bir Roblox oynayamıyorum zaten. Hem hesabımı çalıyorsunuz. Bu ne be? Bu ne bu ne? Niye? Çaycan oldum çaycan. Tekrar bu görevi seçtik. Bu bildiğin sonsuzluğun içerisinde gibi bir şey arkadaşlar. Video çekerken en fazla bunu yapıyorum. En azından en eğlenceli olan bölümü sadece fruit açmak oldu. Sadece böyle beni izlediniz. Evet, biraz sıkıcı olmadı mı? Arkadaşlar, şu görevi yapacağım. Bu görevi daha eğlenceli bir hale getireceğim. Bu yeri editleyeceğim. Editleyeceğim bak, bu yeri editleyeceğim. Hop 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 hop. Öldürecek beni sanki. <laughs> Biraz saçma yapabilirim. Editleyeceğim burayı belki. Belki. Ben neden buraya attım? Ben neden buraya attım? Heyecanlanmışımdır ama bu nasıl heyecanlandırmak aga? Otizmli belirtisi. Hop. <laughs> Öldürdüm. Bu arada dükkanda da Phoenix satılıyormuş. Evet. Gerçek mi? Creation, Eagle, Venom, Kitsune, Hayal, Dragon, Hayal. Bu da hayal diyebilirim. Çünkü Buda'dan da çok istiyorum. Hayatımda hiç ama hiç Buda almadım. Sadece çok klasik meyveler aldım. Bir tane de Rumble var. Rumble varken Mamut var. Sonra Yeti var. Leopar var. En iyi aldığım meyveler bunlardan işte. Sonra bir tane adam bana portal vermişti. O hesabım gitti, hatırlıyorsunuz. Ha ben neden her zaman değişik yerlere atıyorum? Bu ne ya? Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Ama videoyu bitirmeden önce daha eğlenceli bir şey yapacağım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bay bay. Zınk.